Merhaba, benim adım Adam. Çoğunuz gibi benim de bir süper kahramanım var. Kahramanım Kaptan Amerika, Batman gibi karakterlerden birinin olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Benim kahramanım daha gerçek. Benim kahramanım büyük babam. İlk başta ona kahraman demem size garip gelecektir. Ama hikayemi sonuna kadar izleyin. Nedenini anlayacaksınız. Okula gidiyorum ve öğretmenimiz bize kahramanlarımızdan bahsetme ödevini verdi. Tereddüt etmeden yaşadığım bu hikayeyi yazdım. Hikayemi dinlemeye hazır mısın? O zaman başlayalım. Bir büyük babam var. Adı Morris. Çocukluğundan beri gözü pek biriydi. Dedem benim yaşımdayken okulda sık sık müdürün odasına çağrılırmış. Bu huyunu ailesinden almış. Genelde yaptığı kavgalar için cezalandırılırmış. Bazen okulun dışındaki çocukları toplar, sokakta bir hesaplaşma düzenlermiş. Hatta onun hakkında polise şikayette bile bulunmuşlar ve sonra bir gün yakalanmış. Ebeveynlerinin, öğretmenlerinin ve müdürün cezalandırılmalarına rağmen serseri yaşamına devam etmiş. Bir akşam eve doğru yürüyorken yolda sınıf arkadaşı Brain'i görmüş. O da o anda yalnızmış. Büyük babam ona bağırmış, ona korkak demiş ve saldırmış. O anda yoldan geçenler onu görüp polis aramışlar ve büyük babam kaçamamış. Bren'in ailesi hemen karakola gelip bir tutanak tutmuşlar ve büyük babamın ebeveynlerini aramışlar. Karakola vardıklarında çok üzgün görünüyorlarmış. Büyük, büyük annem o kadar üzülmüş ki artık ne yapacağını, oğlunu nasıl düzelteceğini bilmiyormuş. Dedem de utanmış ama tek kelime bile etmemiş. Ailesi orada durup sadece sınıf arkadaşına nasıl saldırdığını dinlemişler. Büyük babama zor genç denilmiş ve birkaç uyarıdan sonra gençler hapishanesine gönderilmiş. Orada yaklaşık altı ay kalarak serbest bırakılmış. Büyük büyük babamın ebeveynleri nihayet cezanın işe yaradığını, artık dedemin yasaları çiğnemeyeceğini ve daha sakin olacağını düşünmüşler. Ama yanlış tahmin ettiler. Tam tersine büyük babam büyümüş ve daha çok macera aramaya başlamış. Bunu neden yaptığını asla söylememiş. Akrabalarının çoğu ondan hoşlanmıyormuş. Onu dışlanmış ve düzeltilemez bir suçlu olarak görüyorlarmış. Hapsedilmesinden bir ay sonra büyük babam okula dönmüş ve burada herkes ona farklı bir şekilde hor görerek ve kınayarak bakmış. Belki de onu bu kızdırmış. Bren dedemden kaçınmaya çalışmış ancak aralarındaki husumet daha bitmemiş ve büyük babam hesaplaşma saatinin bir gün geleceğini açıkça belirtmiş. Herkes mağdurun tarafındaymış. Özellikle de büyük babamın kimseye açıklama yapma ve mazeret üretme alışkanlığı olmadığı için eylemlerinden kendisinin sorumlu olduğuna inanıyordu ve bu yeterliydi. Sadece Stacy adında bir kız onunla iletişim kurmuş. Onun yüzünde kötü adam görmemiş. Onu nazik biri olarak görüyormuş ve kendisi de çok iyiymiş. Herkes onun neden dedemle olduğunu merak ediyormuş. Ama o da kimseye bir şey söylememiş. Birkaç yıl sonra okuldan mezun olmuşlar.
Yıllar geçtikçe büyük babam ebeveynlerine söz verdiği gibi sessiz kalmış. Hiçbir şeye bulaşmamış. Sadece Stacy dedemin doğru anı beklediğini biliyormuş. Sonunda okuldan sonra kader herkes dünyanın farklı yerlerine dağıtmış. Çoğu üniversiteye gitmiş. Büyük babam ve Stacy evlenmiş. Evet, kendisi büyük annem olur. Ya da daha doğrusu ben onun torunu olurum. O zamandan beri hep birlikte oldular. Onu destekledi ve her şeye yardım etti. Ona asla ihanet etmeyen ve kınamayan tek kişi oydu. Düğünden sonra ikisi de iş aramaya başlamış. Doğal olarak üniversiteye giremediler. Yeterli paraları yokmuş ve bir de çocuklar varmış. Masraflar çoğalmış ama işleri yokmuş. Şehirde de işsizlik çokmuş. Bir gün mahkemeden yakında sahip oldukları her şeyi, yani evlerini borçlarına karşılık alacaklarına dair bir kağıt geldiğinde büyük annem oturup umutsuzluktan ağlarken dedem bir anda ayağa kalkıp bir yere gitmiş. Yaklaşık bir haftalığına gitmişti. Büyük annem onun ne yaptığını ve nerede olduğunu bilmiyormuş. Ama ona her şeyin yoluna gireceğini söyleyerek beklemesini istemiş. Yedinci günde parayla dönmüş. Tüm borçlarını, hatta kredilerini bile ödemeyi başarmışlar. Ve böylece büyük babam sürekli bir yerlere gidip geri gelirmiş. Durumları daha iyi hale gelmiş. Büyük annem de yaptığı şeyin uygun olup olmadığını dedemin daha iyi bileceğini bildiğinden ona hiç soru sormamış. Birkaç yıl sonra durumları çok iyi olmuş. Yeni bir ev ve araba satın almışlar. Sonra evlerine mektuplar gelmeye başlamış. Bunlar büyük annemin tanımadığı insanlardan gelen şükran mektuplarıymış. Dedeme hayatlarını kurtardıkları için teşekkür ediyorlarmış. Bu yıllarca devam etmiş. Yıllar sonra ben doğduğumda ancak o zaman büyük babam bana hayatında olanları en küçük ayrıntısına kadar anlattı. Şu çocuk Bren zengin bir ailedendi. Okuldaki futbol takımının kaptanıydı ve çok küstahtı. Yakalanmamdan önceki gün Bren birisini gücendirmişti. Hatta bu bir kızdı ve fakir bir ailedendi. Bren ona bütün çocukların önünde evsiz kadın dedi. Sonra eteğinden tutup onu yere itti. Ona kimse yardım etmedi. Benden başka kimse, dedi büyük babam. Tahmin ettin. O kız benim büyük annemdi. Bu nedenle o andan itibaren hep dedemin yanında oldu ve ona sadık kaldı. Büyük babam yaptığı eylem için Brand'den intikam almaya karar vermiş. O çocuk her zaman yaptıklarından paçayı sıyırırdı ve bu beni çok sinirlendirdi. Büyük babam ona bir ders vermek istemiş ama tutuklanmış ve hesaplaşmayı daha sonraya bırakmış. Yıllar sonra onu bulmuş. Tam bir haftalığına evden ayrıldığı zaman Bren'in sigortalı insanları dolandıran bir şirkete sahip olduğunu öğrenmiş. Oraya direkt girmek aptalca olurdu. Bu yüzden büyük babam bir plan yapmış. Bir yolunu bulmuş ve o şirkette temizlikçi olarak işe girmiş.
Oraya girerken yüzünü hiç göstermemiş. Dürüstçe çalışarak aynı zamanda da bir plan yapmış. Yıllar geçtikçe tüm dolandırıcılık sistemlerini çözmüş. Büyük babam fakir insanların dolandırılmasını engellemiş ve zamanla tüm yoksulluk planlarını ortaya çıkarıp şirkete iflas ettirmiş. Brand çok kızmış ama bu kimin yaptığını asla bulamıyormuş. Büyük babam kaybettikleri tüm paraları insanlara iade etmeyi başarmış ve o yüzden ona teşekkür mektupları gelmiş ve sonra dedemin işi bu olmuş. İnsanları kandırılan şirketleri bulup oraya sızarak uyandırmak ve eşek arısı yuvasını içeriden yok etmek. Dedem gözümde süper bir kahraman oldu ve dedemin iyi bir insan olduğunu anladım. Dediğine göre en büyük değişimi ve genel olarak yapacağı plan tutuklandığında aklına gelmiş. Ailesinin acı çekmemesi için ailesini, evini kurtarmak için polise ve kimseye bir şey söylemek istememiş. Sessizlik ona iyi gelmese de yine de doğru şey yaptığını biliyormuş. Hikayesinden sonra ona farklı gözlerle bakmaya başladım. Onu dışlayan akrabalarının görüşlerini önemsemiyordu ve bana fazla konuşmayan insanları asla küçümsememeyi öğretti. Kafasında ne olduğunu ve bu kişinin tam olarak bunu neden yaptığını bilmiyorsanız o kişinin yaptığı eylemleri yargılamak için acele etmeyin. Her şeyin bir nedeni var, dedi. Bu yüzden onun hikayesini sınıf arkadaşlarıma anlatmaya karar verdim. Çünkü büyük babamı gerçek bir kahraman olarak görüyorum. Şimdi oldukça yaşlandı. Ona biz bakıyoruz ancak ben de onlarla konuşmadan insanlar hakkında sonuçlara varmamaya kesin olarak karar verdim. Peki siz söyleyin arkadaşlar. Sizin süper kahramanınız neye benziyor? Sizin de akrabalarınız ve arkadaşlarınız da bu tarz bir şey yaşadı mı? Yorumlarda bize onlardan bahsedin. Başkalarını tanımak her zaman ilginçtir. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın, abone olmayı unutmayın.